ING Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Lokman Hekim Fethiye Belediyespor, kendi evindeki son maçında Büyükçekmece Basketbol takımını 83-70 mağlup etti ve ligde kalma umutlarını korudu. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca açıklamasında bu maçların büyük bir öneme sahip olduğunu ve son maçlarını deplasmanda Afyon Belediyespor'la oynayacaklarını söyledi.
Tabii ölüm kalım maçı bu. Sizler de biliyorsunuz. Bizim en son maçımız deplasmanda Afyon'la oynayacağız. Üç takım şu an kümede kalmak için mücadele veriyor. Bir tanesi Galatasaray, bir tanesi Petkim, bir de biz varız. Bugün biraz sonra Galatasaray maçı var. Galatasaray yenildiği takdirde iki maçını kaybederse bizim bir maçımız kaldı. Biz de onu kazanırsak biz ligde kalıyoruz. Galatasaray düşüyor. Petkim de ertelenen maçlarıyla birlikte güçlü takımlarla oynayacak. 3 maçı kaybederse onlar düşüyor. Gerçekten zor bir süreç. Sizler de biliyorsunuz Covid ve pandemi süreci boyunca mücadele verdiğim süreç boyunca zorlu günler geçirdik burada. Takımımız ilk defa Cumhuriyet tarihinde Fethiye'de bir takımımız Süper Lig'e çıktı. Ve bu başarı örneğini başkanımız, yönetimimiz ve seyircilerimizle birlikte hep beraber burada yaşamıştık. Yine ligde kalmak istiyoruz biz. Elimizden geldiğince bugüne kadar bütün desteğimizi verdik. Sponsorlarımız Esnaf Hastanesi'ne, buradaki birçok esnaf arkadaşımıza, gönüllü vatandaşımıza ve belediyemizde emek veren bütün arkadaşlarımıza ben çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten şu pandemi süreci boyunca bütün kurumların krizde olduğu bir günde ve bugüne kadar takımımızı Süper Lig'de milyonlarca değerli oyuncuların içerisinde ve takımların içerisinde Türkiye'de temsil etmek büyük bir onurdu bizler için. Şu ana kadar takımımızın sadece bir tane maaşı var oyuncularımızın. Onları da Afyon maçı öncesinde dağıtacağız. Primlerini de dağıtıyoruz. İddia ediyorum ki Türkiye'de şu anki ligdeki takımların içerisinde borç batağında olmayan ender takımlardan bir tanesi de Fethiye Basketbol takımımız. Esnaf Hastanesi'nde desteği çok büyük burada. Onlara da ben ayrıyeten bütün yönetim kurulu üyelerine, müdürü Şenol Bey'e hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Hep beraber el ele verdik, takımımızı bugünlere kadar getirdik. Biz ligde kalıp önümüzdeki yılda seyircimizle birlikte üst sıraları zorlamak istiyoruz. Tekrardan ben emek veren bütün bu seyirci arkadaşlarımıza, yönetimdeki arkadaşlarımıza, sponsorlarımıza ve her maçta bizleri yalnız bırakmayan siz de değerli basın mensuplarına ben çok teşekkür etmek istiyorum. Afyon maçında görüşmek dileğiyle. Umarım Afyon'dan zaferle ayrılırız. İnşallah. Takımımız ligde kalır diye.
Lokman Hekim Fethiye Belediyespor Başkanı İzzet Durak, evimizdeki son maçı oynadık, güzel bir maç oldu diye konuştu.
Evet, evimizdeki son maçı oynadık.
Güzel de bir maç oldu açıkçası. Güzel bir galibiyetle ayrıldık maçtan. Bir maçımız kaldı. Fakat bir gerçek var. Son bir haftadan beri bütün takımlarda ciddi anlamda Covid vakası gözükmeye başladı ve birçok maçta ertelenmeye başladı bu arada. Bizde sadece bir oyuncumuz Covid testinden pozitif çıktı.
Kim o?
Ledo.
Hı hı.
Fakat inşallah umarım ki önümüzdeki haftalarda bizde de başka vakalar çıkmaz. Çünkü çok zor bir maçımız var Afyon ile. Tahmin ediyorum Afyon maçı gelecek hafta ertelenir diye düşünüyorum. Çünkü onlarda da pozitif vaka sayısı bir hayli fazla. Şu ligi Allah'ın izniyle hem ligde kalıp hem de hasta olmayan sporcularımız inşallah olmaz tabii ki. Sağlıklı bir biçimde tamamlamayı düşünüyoruz. Umut ediyoruz. Ama her şeyden daha önemlisi bir galibiyet daha aldık Fethiye'mizde. Yine taraftarsız, seyircisiz bir maçta. Gönlümüz hep isterdik şurada taraftar olsun ve maalesef olmadı ve gönlümüzün istediği başka bir şey daha var. Ligde kalalım ve gelecek sene Fethiye'deki gerçekten gerçek basketbol taraftarlarımız, çünkü ciddi anlamda bir taraftarımız var. Çok sayıda basketbol sevdalısı taraftarımız var. Gelecek sene basketbol takımımızı Süper Lig'de izlesinler. Tekrardan onu istiyoruz tabii ki.